Cesur ol. Hatanı kabul et.
Madem oğlu benimle tanışmak istiyor.
Güzel uyudun mu?
Sakin ol. Bu herif hiçbir şey yapamaz bana.
Seni burada göreceğimi hiç tahmin etmezdim Halil İbrahim.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kendi hayatım üstüne pazarlığa girmem.
Hele bir anlaşalım. Paraları sonra gönderirim.
Senden şüphelenmedi mi daha Halil İbrahim?
Sahip olduğunuz her şeyin yüzde ellisini istiyorum.
Bu akşam harekete geçeceğiz. Bu Halil İbrahim'le uzlaşmamız lazım.
Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümün öncelikle İskender herkese hak ettiğinden fazlası kat kat vereceğini söylemesiyle birlikte herkesin maskesi düşecek. Yeni bölümde Halil İbrahim Fikret'i uyaracak kendine dikkat etmesi için, çünkü babasının yerini almasıyla birlikte hedefteki listenin başına geçecek. Artık herkes saflarını belli etmesiyle birlikte Halil İbrahim de kendi arkadaşlarını toplayacak ve asıl yeni sezon açılımı başlamış olur. Burada daima kazanacak kişi İskender olacak. Dolayısıyla İskender her zaman oyun oynamayı seviyor ve düşmanlarını zaaflarıyla ve aileleriyle vurmaktan asla çekinmeyecek diyebilirim. Zeynep ise Kaan'ın gerçek yüzünü gördüğünde tekrar Halil İbrahim ailesini koruması için yalvaracağını belirtelim. Hudutsuz Sevda dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasın.